Bugün su altında gezi yapacağız. Evet. Şu anda sabah olduğu için biraz parlak görünüyor. Hey, yavru balık mıdır o? Lan, heh. Balık nereye gittin? Aa bakın balıklar. Uy, balıklar. Kamera da kötüymüş ya yalnız. Eskiden neler neler yapardım ya. Ne güzel yüzerdim. Ama artık büyüdük işte. Şu balığı izleyeyim mesela. Şu anda bu arada bir deniz altındayım ha. O yüzden biraz siyah görünebilir. Bakın şurada biraz siyah gördünüz mü? Arkadaşlar ha bir de canlı yüzüyormuşum. Ne güzel oldu değil mi? Ama bir dahaki videoma canlı yüzeceğim ha. Tamam mı? Tamam mı? Şuna bakın ya, ne kadar güzel. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeter. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Ve abone olun. YouTube plaketi istiyorum. Daha iyi.